Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper ve bugünkü videomuzda size League of Legends Smurf hesaplarla kasılmanın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda yine Tahsin. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Yine botla oynayacağız, yine Draven. Şunu yollasana şuradan ya. Miss Fortune.
Ah no. İyi, ben bir de gidiyorum kanka.
Hayır. Gel buraya.
Ama aa, üç tamam, üç bot yapalım. Sıkıntı yok. Miss Solo. Miss Solo please.
Yani bilmiyorsan. <laughs> Dalgaya bak. <laughs> Neyse. Bak orta koridor.
Aa orta. <laughs> Aa iki bit.
<laughs>
Report miss. Report please.
Dur. Neyse boş ver, yapmayacağım onu. <laughs>
Woo.
Oo çok seksi.
Ateş adam.
Şşş, kardeş. Senden mi geldi lan o ses?
Ne sesi?
Çok değişik sesin var lan senin.
Benim mi?
Ha şey. Karakterinin.
Ha. Olabilir. Ben sana...
Kanka nasıl ses çıkarttırıyorsun?
Kanka C T R L bir iki üç dört beş. Sıra sıra hepsine bir herkes bas, görürsün. Görüyor musun? Allah'ım kamp ateşi kurdu beyler.
Ha.
Isınalım hadi beyler.
<laughs>
Haha.
Fanlarım şu anda yanımda. Çok sıcak çünkü.
Ya.
<laughs>
Beyler dur. Report Draven please.
Bir de gerizekalılar kaç tane reportluyormuş.
Bir şey olmaz zaten Riot bakmıyor.
O kadar çok reportladığım kişi var ki. <laughs>
<laughs> Bir kere P V P'de <laughs> girdim. Evet. Takmadı Alper.
Peki. <laughs> Aa, kasma yaşıyor şu anda render'dan. Lan render kasıyor.
Peki. Ne yapalım? Kapat render'ı.
Arkadaşlar bir dakika geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Şaka. Özentilik yapmayacağım tabii ki de. Ee,
Abi çok minyon kaybediyorum ben bu karakterde ya.
az önce arkadaşlar render'dan dolayı bir kasma oldu. Birinci bölümün render'ını yapıyordum.
Onu kapattım.
üç level olsam da be ha. Tamam şimdi gelsinler.
Ben daha üç level rüyamda görürüm.
Gelsin. Bırak. Gel hele gel gel. Oho! Lan bu bu sana kilitlendi kanka.
Ben de ona kilitlerim o zaman. Yok kardeş, küfür yok gençler ha, küfür değil.
Oo manyaklar.
Yani şey, özel hareketi kilitlerim ona.
O, o, o anlamda demedi o. Aynen fokuslanıyor.
Atarım yani.
Fokuslanıyor yani beyler. Yoksa yanlış anlaşılmasın.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi hızlıca şunu alalım. Abi şunu alabilirsek çok iyi gideceğiz.
Bak. Dur bırak bırak bırak. La oğlum.
Ah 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 ah. Yok artık. Arkadaşlar.
Ya yok böyle bir şey ya.
Oo arkadaşlar kusura bakmayın, az önce kapı sesi çıktı. <laughs>
Oha cana bak, al onu.
Alamam. Alırım. Alamadım. Hayır, öleceğim. Yok abi böyle bir şey ya.
Abi manam yok.
Abi ben daha adam öldüremedim. İntihar mı etsem, ne yapsam? Yok artık ya. Böyle şey olmaz da kardeşim. Arkadaşlar bir saniye videoyu tekrar durduracağım. Hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden dev- devam ediyoruz. <laughs> Geldim.
Öleceğim. Öleceğim.
Kanka geri gel. Öldürürsün, alırsın, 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 alırsın.
Yok lan alamam, manam yok.
Alırsın. Abi uzak dövüş şeyci değil misin sen?
Pe öyleyim ama.
Al ya, alırdın ona.
Ya bir şey olmaz.
Ben daha üç levelim.
Aa. Aa Ezreal. Aa Ezreal.
Çek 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 baba.
Aa.
Dur, o tarafa doğru çekme işte ya.
Bir şey olmaz.
Kuleye doğru getirsen, aha geldim ben zaten. Hmm, hızlandım. Geldim geldim geldim.
Al şu minyonları çabuk al.
Burası ne ha? Minyon pazarı olmuş.
Tabii ki de. Ben ilk buna ne çıksam direkt ya.
<laughs>
Asırık sopa çıkayım ya. Nedenini bilmiyorum ama canım asırık sopa çıkmak istedi.
Aa, abo o dört level oldu, ben daha üçüm.
Peki.
Bot bile benden fazlaysa intihar edebilirim.
Ama sen git de videoyu durdurdun. O yüzden sıkıntı.
Ü, hem de iki kere.
Onu, on, onu al çık hadi. At E'yi. Et, at, at.
E yok.
Konuş.
Q.
O çık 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 geliyorum. Çık W bas. W bas lütfen.
Basamıyorum, mouse dondu. Tam da donacak yerini buldu ya.
Geliyorum. Geliyorum.
Tamam tamam.
Alacağım. Sen, sen, sen kimsin?
Sen kime atar yapıyorsun lan?
Ya sen kimsin ya?
Sen hıyardır.
Ya bak sen, sen, sen bunu anlatır mısın? <laughs>
Aa, bu beni yine şey yaptı, kilitlendi. Gel kule altı. Ş- varsa şekliniz kule altına bekleriz. Helal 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 helal, süpersin be.
Aa minyon, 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 minyon.
Süpersin be.
Abi minyon, minyon.
İki dakikada beş level yaptım kendime. Bir adam da aldım.
Hemen şuradan can iksirlerimi falan alayım. Geliyorum.
Peki.
Botta K S. Peki.
Of, O P O P. Çok O P.
<laughs>
Allah rızası için gel buraya ya. Ya, ya sen kimsin? Ya ben sana bunu da.
Helal be. Süpersin kardeşim.
Eyvallah.
Oo, kulağım çok kötü acıyor şu an kulaklıktan dolayı.
Gel buraya. Kardeş.
Yine bana geldi bu. Niye ben?
Çünkü sen seçilmiş kişisin. Al alacağım mı ben çünkü? Oo, helal.
Aldım bile. Aslında minyon vurdu da. <laughs> Bana gitti.
Çaktırma. Kanka hıyardır hatırlıyorsun değil mi?
<laughs>
<laughs> Hıyardır. Cidden ben yanlışlıkla yazdım biliyor musun? <laughs> Bile bile yazmadım.
Neyse. <laughs>
Neyse peki. Kanka çık çık. Çık kovalasın ya. Ben ooo W'ye kapattı report.
Gel.
Report. Ya sen kimsin? Alırsın artık onu. Ulti at. Ulti yok.
Ulti yok.
Peki.
Ya bir tane minyon öldürsem yeter. Min şey açılacak.
Tamam al işte minyonları.
Açtım.
Gel gel senin canını doldurayım. Mananı da doldurayım gel.
Aa, ben doldurdum kendi canımı.
Ya sen oha Q'yu nereye saldım ya? Al hadi artık onu. Al artık. Helal.
Almayan ölsün. <laughs>
Alamadı. İntihar ediyorum beyler.
Hemen şu kuleyi biz de alalım da geri kalmayalım. Hatta özel güçlerimi şey kule üzerinde deniyorum.
W açarak gir kuleye. Kanka çık çık. Oo, aa!
Aa!
Saldım.
İnşallah be gülüm. Alamayacağım.
Saldım ya mal. Aldın aldın. Tamam dur dur gitme gitme, minyonları salacağım ben sana. Şöyle hemen şuraya bir W koyalım. Aha geliyor. Geldi. Tahsin ulti. Ulti. Ulti ulti ulti. Bunu sal. Sal sal please sal. Sal item alacağım sal. Eyvallah.
Önemli değil. <laughs>
Sen istene koridoru biraz, ben base atacağım. Şu asırlıyı alayım. Asırlık sapa.
Oo, çok kötü oldu şu anda. Benim mana iksirim bitti.
Ya kanka asırlık almayacaktım. Sonra şey var ya, e, mana sıkıntısı oluyor ya bunda.
Ha.
O yüzden aldım.
Aslında Garen mi oynasaydık?
Fark etmez.
Şimdi Azrail'le bir şey yapalım.
Azrail. Oo.
Fight Cave. Fake yani arkadaşlar.
Fake fake.
O yedi levelin sonuna gelme keyif. Tamam. sekiz yaptım. Aha aha, Alistar, Alistar pusladı beni.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Al lan. Yok artık. Manam bitti. Ulti atacaktım. Aa. Neyse biraz sakın sakın alma. Alırım ben bunu. Hah, ma mana gelmedi bir türlü ya. Sen Azrail al.
Ulti yok ya. Biliyor musun o sıkıntı. Sa- sen de. Sen de be. Hadi. Alıyorum ben. Helal be.
Oh be. Rahatlattı biraz da olsun.
Oo, tatlı.
Sonunculuktan ikinciliğe yükselmek kadar güzel bir şey yok. Mana eksiği bitince ben batıyorum ya.
Abi yok, kasamıyorum ben bununla ya.
Arkadaş işimde ustayım. Memati'nin sesine benziyor. Niye ki?
Sen durdur bir.
Evet arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz. <laughs> Kaçıncı tekrar bu? Üçüncü tekrar.
Galiba. Hayır kaçma. Kafa attı. Oley.
Helal. Helalsin. Ezreal.
Ezreal. Kanka sen biliyor musun? Ezreal e, Tarik, Tarik Ezreal'a aşık. Tarik erkek ama.
Yok artık.
Valla.
Neyse ya. Onu da sakatlarız.
Oo. Onda sakatlarsınız anam.
Ah! Aha bize gelmiş lan.
Lan.
Ha, görmedim. Dalmışım oyuna. Şeyi görmedim. Paketlemeleri. Aa, gel gel.
Gel acımayacak. Kalk kuleye alalım, ondan sonra ona girelim.
Gel Tarik.
Yanlış.
Tarik de gelecek, gel. <laughs>
Tarik. Bak Tarik de burada.
Tarik o uçan mıydı? Hangisiydi?
Support yapıyor ya Tarik'le.
Aa, kule vurmasaydı iyiydi. Ulti yok, yok o olsa girerdim ben kule altı.
Bende var ulti.
Bekle bekle. Ah geldi, şunu alalım. Ç- saldım. Ulti sallama da. Gir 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 gir.
Zaten
Aa ki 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 ki. Aa ki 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 ölüyorum ben.
of ya, şey gelmedi. Neyse geliyor, sen kaç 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 arkaya.
Al artık onu. Al artık.
<gasps> Yok artık.
Abi ateşler aldım biliyor musun? <laughs> Sorry.
Tutuş tutuştur ne zaman geliyordu?
Bilmiyorum ya, seviyeleri vardı hatırlamıyorum da.
Şey altıncı level.
Ka Teleport mu?
Aynen.
Oo, verdiğiniz hasarlara bak.
<laughs> Saniyelik öldü adam.
Çıkalım geri. W gelsin girelim.
Aa, Galio. Sağ.
A S. Kimin sayesinde?
Oo, o, o kata kata son anda geldi. Tam çalıyordu ha.
Görüyor musun beni? Abi yok, dört kişi bir koridor. Abi ben base atıyorum ya. Ben bir de gidiyorum Allah'ım yarabbim. Çok da umurumda.
Alırız da şunlar korkuyor ya. Bunlar girmiyor ki. Ah.
Alırsın sen ona. Hadi.
Yok, base'e gerek yok ki şu an. F bas.
O da ne? Bura, Brand'e çıktığım itemler yanlış.
Efendim?
Birazcık benim Brand var ya.
Hı hı.
O çıktığım itemler yanlıştı biraz. Ama ben şeye de yani mana bitmesin diye uğraşıyorum. Daha hızlı level atlamak için. Yoksa biliyorum ben de yanlış itemler olduğunu.
Ya ben itemlere bakmıyorum. Hatta anlamıyorum itemlerden.
Klasik A D C itemleri var ya. Onlardan çık sen de. Sıkıntı olmaz o.
Alamadım ya. Şuradan gir al. Ölmezsem iyi şu an. Ah.
Helal.
Oh be, şuradan da kurtulduk ya. Arkadaşlar dediğim gibi her videoda facecam olacak demiştim ama sanırım yüzde doksan ihtimalle LoL videolarında gelemeyecek. Ben onu ayarlamam lazım. Onun... Neyse arkadaşlar, halledeceğim ben. Of, belim yapıştı artık, kaç saattir bilgisayar oynuyoruz.
Hı hı.
Bizimkiler ölüyor ya.
Şu kuleyi alın, bota gideceğim.
Aslında ejderhaya mı gitsek?
Of. Bir bekle.
Girelim mi Tahsin?
Bilmem.
Alabilir miyiz?
Ejderi alırız ya. O sıkıntı değil de. Ne, bir yarar olmaz zaten, botlarla oynuyoruz.
Al.
Ya şu Ryze kısıralım hadi. Al artık onu. Al artık. Helal.
İyi, iyi ki bu kule şey ya.
Yardım. Ulti. Hepsini hasar.
Aha ulti açılıyor. Tamam, ben buradan yollarsam ultiyi.
Oho! Gördün mü?
Onu ben alacaktım ya ultiyle. Neyse, sağlık olsun.
Ama gördün mü? Öylesine saldım kanka.
Ben de öyle yapacaktım. Şey, biliyordum orada olduğunu.
Ben şey yani ilerliyor ya, senin menzilin gözüksün diye öyle salladım. Bir anda adama çarptı. <laughs>
Minyon alamadım ya. kırk iki minyon almışım sadece.
Bir şey olmaz. Botlarla oynuyoruz zaten. Abi vallahi billahi ateşlerden dolayı kaybettim.
Salla salla.
Ha, ateşler gidiyor. Al artık onu.
<laughs> Ultiyle çektim.
Sen ulti yapmasaydın bendeydi, biliyorsun değil mi?
<laughs>
Ateş çarpıyordu ona. Benim double çok vuruyor ya.
Şu kata çalmasa. Neyse, botlardayız.
Ama ben P V P'de istemsizce küfür edebiliyorum.
Ben de.
Çünkü klasik T R serverı.
Ya full şey bebeler var.
Bebeleri geçtim, adam fitliyor ya. Aa, ölüyorum. Kanka sen çık, sen çık.
Aha can açılacak, can açılacak hadi. üç, iki, bir. Heh tamam.
Ulti var mı?
otuz altı saniye.
Tamam. Benim de kırk saniye.
otuz iki kaldı.
Geliyor. Please atma, okey.
Okey.
Please.
Ah.
Sorry kanka.
Ben sana saldım. Bıraktım yani.
Sen onu al.
Öldüm.
Ölmedin. Oho, üçte üç. Sen çık, sen Çık sen çık. Kanka sal sal please sal.
Saldım. Ar- arkanda beşte beş.
Dön dön dön. Sal sal. Sal sal.
Helal be.
Evet. Evet. Evet be.
Süpersin be.
Eyvallah.
Base mi atsam?
Botlarla penta attım, seviniyorum. <laughs> Sevinç.
Olsun, yine bu da bir büyük başarıdır yani.
Tabii ki de. Evet. Bir daha penta atamam. Mana yok.
<laughs>
Mana, mana yok.
Ulti atacağım lan gelişine.
Salla. Salla.
Ah, ne yaptım ben?
Helal lan. İyi salladı ultiyi.
Aa, ben yanlışlıkla salladım onu.
Gel gel sana mana basacağım. Bastım.
Kanka ben onu yanlışlıkla salladım.
Ya. He, sorun yok zaten yeniyorduk ya.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abi.
Diğer videoda çok hızlı kapattım. Onun sebebi de hem kapı çalıyor olmasıydı hem de devam et tuşunun çıkacağını hatırlayamadım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Herkese oyunlar, iyi günler dilerim. Abone olmayı unutmayın.